Ara, araba bilmem ne falan filan GTA 6 fragmanı beklenilenden önce sızmış. Daha doğrusu fragman sızınca resmi olarak yenilemeyecek. Evet ya bu çok ayar oldum buna ya. Sabah kalktım baktım resmi trailerı gelmiş. Dedim yani amına koyayım ne alıp veremediğiniz var bu adamlarla ya. Yok birinin çocuğu çıkar, bilgileri sızdırır. Gerizekalı velet babasının hayatını kararttı muhtemelen. Yok birisi çıkar. Yok bay Bitcoin midir nedir der ondan sonra sızdırır vermişler. Şu anda yani direkt telefonumdaki bildirimleri gördüm. Bilgisayar başına geldim. Seyredeceğim. Apao! <laughs> Çok heyecanlı. Tabii ki Rockstar anlamadığım bir şekilde fragmanları telif attığı için canlı reaksiyonu gösteremiyorum. Ama suratın fragman boyunca aşağı yukarı böyleydi. Fragmanın sonunda bir çıkış tarihi de görmeyi bekledim tabii ki ve gördüm ya. Çıkış tarihi? 2025 söylentiler doğruymuş. Nisan 2025 diyordu insanlar. 2025 olduğu resmi olarak şey olmuş oldu. <laughs> şundan bahsetmek lazım. GTA biliyorsunuz fragmanlarını hep oyun içi motorla yapar. Yani oyunda göreceğimiz grafikler aşağı yukarı bu olacak mı? Bayağı iyi gözüküyor. Aşağı yukarı bu olacak. Belki daha da artacak. Şası, fragmanda böyleyse oyun içinde çok daha etkileyici duracaktır diye düşünüyorum. Fragmanda dikkatimi çeken ikinci nokta da kalabalık sayısının fazla olması. Evet. Yani bayağı kalabalık MPC. Bana trailer için şişirmişlerdir ya da sahilde gördüğümüz o kalabalık sahnesi falan filan yani oyunda da demek ki çok kalabalık ortamlar olacak. Üçüncü sevdiğim konuda hiç online'ı katmadan full hikaye odaklı bir fragman yayın. Evet böyle. çok online iyi. taraflara falan değinmeden böyle abi hikayeyi cayır cayır bam bam göstermeleri. Korkmuştum çünkü online'ın o kadar çok para kazanıyorlar ki acaba hani online'a e odaklı bir şey yapacaklar mı diye ama yok belli ki abi hikayeye full fokus bir şey geliyor. Bu arada bu videomuzda bizlere Gaming Gen bu oyuncu kasası eşlik edecek. Onun detaylarına videonun yerlerinde kadarına değineceğiz. PC, PlayStation ve Xbox aralarında çıkıp çıkmayacağı açıklanmadı ama artık 2024 şartı açıklarla. Bu arada oynanabilir iki karakter olacak belliydi. O iki karakterin bir tanesi hapiste, Lucia karakterin hapiste görüyoruz. hapisten kaç... İlk defa bir kadın karakter oynanıyor, değil mi? O sahnesi de oynayacağız GTA 6'da. Bir de fragmanın tonu bana hikayenin GTA 5'e göre daha ciddi olacağını hissettirdi. Karakterlerin ayakları daha yere basıyor, daha başlarından iş geçmiş gibi duruyor. Rockstar Red Dead Redemption 2'de müthiş bir hikaye anlatımı yapmıştı. GTA 5'e göre bence kat be kat iyi bir iş çıkartmışlar orada yani hikaye konusunda. Bu kez biraz daha Red Dead 2 tonlarına yakın bir hikaye anlatmalarını bekliyor. İnşallah, inşallah. Düşünsene harbiden Red 2 tadında bir hikaye. Üf. Dur, da olayı verdi. Özellikle Jason ve böyle hani çok uçarı karakterler olmaması Yo what's up hey, hey falan diye gezmemeleri de ayrı bir gerçekçi, ayrı böyle bir benim içime işleyen bir hava kattı. Burada arada şey gerçekten bayağı büyük olacak gibi yani. yani. hem yapılar, hem binalar, hem kırsal alanlar. Bir de büyüklüğün yanında dikine mekan açılımı olacak mı da merak ediyorum. Yani bir yere girdiği zaman mesela onu atıyorum. Üst evet. bir yaşam olacak mı olmayacak mı? Video kasmıyor ya. Çünkü onun olacağı söyleniliyordu ilk söylentilerde. Ya bina işlerinin çok boş olmayacağı, girdiğin zaman orada bir şeyler görebileceğinden bahsediliyor ama da bu tabii bu kadar geniş bir harita yapıp içine dışını bu kadar doldurmak çok mümkün bundan emin değilim. Ya GTA olsa abi herkesin bir limiti var ya. Yani. Ama şu ekran görüntülerine falan bakın. Arkadaşlar kasmıyor, kasmıyor. Telif yememe telif yememek için e, yavaşlatıyor videoyu ya. Insan sanki yani ile de Far görüyormuş gibi hissediyor. Zaten fragmanda timsah da gösterdiler birkaç kez yani vahşi hayat da var. Şehre timsahların gelip basacağı bir durum bile var oyunda. Ben işte bu timsahı görünce zaten o olayı şey yaptım. Yani RDR2'den demek ki bayağı bir nokta aslında bu noktaya iletilmiş yani anladın mı? RDR2'de başarılı buldukları şeyleri bu tarafa da eklemişler. Daha da ekleyecekler demek ki. İşte bir de şu binalara girme olayı falan filan olsa ama GTA 6 baba sahne sahne bakıp pek çok ayrıntı pek çok şey konuşulabilir aslında ama benim en çok üzerine durduğum şey sahnelerin hepsinin çok kalabalık olması yani hem gece kulübü sahnesi çok kalabalık hem sokaklar çok kalabalık hem sahiller çok kalabalık yani NPC olarak böyle bir kalabalık bir bolluk var bunu görsel olarak çok etkileyici bir şey çıkaracaktır ortaya diye düşünüyorum ya şu kalabalığa baksana abi ya iç mekandaki detaya gel lan, lan bu kadar dar oğlum, mekan şampanya bir mampanya yani açıyorlar yani nasıl bir PC kalkınacak ayrı merak ettim şimdi sızan görüntülerde de kalabalık NPC denediklerini görmüştüm ama bu kadar yoğun NPC kullanabilecekler miydi full sürümde merak ediyordum yani kullanacaklar gibi. Fragmanda bu arada çok göstermeyen ama daha önce sızıntılarda gördüğümüz bazı şeyler vardı. Mesela arabadan çıkıp ateş etme olaylarını falan bayağı geliştirmişlerdi. Bir de araba modifiye kısmını da çok geliştireceklerini söylüyorlardı. Onunla alakalı da birkaç ikinci evet, gösterdiler burada, aslında. Evet burada modifiye kısmını göstermiş zaten. Hani böyle modifiye tarafında bir olaylar kopacak. Evet, hani modifiyeli araçlar falan gözüküyor galiba. Baktım çünkü bu işten anlayan insanların yorumlarında bu araçların modifiyeli olduğunu falan söylüyorlar. Ki hakikaten de öyle gözüküyor yani. Soygun teması zaten ana temamız bu kez kafamıza göre dükkanlara girip onları da canımız isterse soyabileceğimizi biliyorduk. Ona referans olan birkaç sahne de vardı fragman içerisinde. Bir de maske takma olayını da korumuşlar galiba. Raiderik'te de vardı mevzu ya. Red Redemption'ki de maskesi suç işlediğin zaman abi hemen ifşa alıyorsun. Bilmiyordu. Güvenlikler, polisler, polis diyorum ya işte anladınız. Ama maske taktığınız zaman Raiderik'te hani suçun sizin işlediğiniz hemen belli olmuyordu. Burada da maskeli Uygun yapınca polislerin yakalaması daha uzun sürebilir gibi bir muhabbet olabilir. Sosyal medya kullanımı üzerine bayağı gönderme yapan sahne evet, sosyal medya bayağı. içerisinde aktif bir sosyal medya kullanımımız olacak muhakkak. Zaten Rockstar modern kültür atıfta bulunan içinde bulunduğumuz toplumun gereklilik gibi gördüğü konularla çokça dalga geçen işler yapan bir firma. Yani GTA serisi hep bunlara gönderme yapmıştır yani. Bu kez bunun bir parçası olarak sosyal medya kullanımı üzerinden de bir şeyler çıkaracaklar. Bunun dışında o GTA'dan görmeyi beklediğimiz Tom bence fragmana çok çok iyi yansıtılmış durumda. Hani bir buçuk dakika çok kısa bir fragman süresi gibi Zaten bu bu fragmanı izleyip de ya ne kadar saçma bir şey diye falan varsa oyundan anlamıyordur bence yani. Hani adamlar zaten ilk başta bu tanıtım, hype yaratmak. Daha bunun gameplay trailerları gelir. Ne bileyim trailer 2 3 gelir belki. Rusya da ben izlediğimden oldukça tatmin oldum yani. 2024 şart. artık ayrıntılar çıktıkça üzerine konuşuruz. Sonunda sır perdesi. Ya da işte hikaye trailerı gelir, bir şey gelir anladın mı? Asıl olay oralarda zaten kalktı GTA 6 ilk defa kanlı canlı görmüş olduk. Bu oyun çıktığında açık dünyanın ortasından öyle bir tarih yazacak ki yani şimdiden çok merak ediyorum. Rockstar kendi koyduğu çıtayı alıp yine böyle arşa hatta uzaya fırlatacak. Tek Harbi ya. Çok bir şey bekliyorum valla. Şöyle birkaç ayrıntı daha bakmaya çalıştım oyunla alakalı. Hani var mı ortaya dökülen şeyler ama şu anda çok fazla detay yok oyunla alakalı. Tabi biraz daha inceleyeceğiz, analiz edeceğiz. Daha haberler gelecektir. Rockstar cephesinden bazı ayrıntılar çıkacaktır ortaya. Zaten bu videoyu da normalde öğlen 5'te paylaşacaklar. Da. Ama sanki ben fragmandan şeyi de çok anladım. Bir yerde drift gösteriyor işte bir yerde motorcular bir şey yapıyor falan sanki böyle bir yerlerde bizim dışımızda böyle aktif bir polis kovalamacaları büyük böyle atıyorum 20-30 tane NPC'ler bir şey yapıp yapıp böyle çeteli çeteli yapıp sanki öyle büyük kovalamacalar falan aktif böyle şeyler yaşanacak gibi geliyor anladın mı? Erken paylaşmalarının sebebi biri sızdırmış. Onlar da gece gece paylaşmışlar yani. Bize Direkt yer takip geldi. ederim. Geldi. O yüzden ben de kalkınca <laughs> herhalde hayatımda hiç unutmayacağım bir şey oldu Yani kalk kalkmaz GTA 6 diye 88 tane şey gördüm. Ve bir anda gözlerim böyle açı açı falan koştum ekranda Şu anda bu RDR2 NPC'lerin daha gelişmiş olur yani. tanışma oldu. Çok beklediğim, tercih ettiğim bir tanışma değildi bu. Ama ne yapalım böyle tanıştık yani. Neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. GTA 6 üzerine yorumları, muhabbetlerini de bekliyorum. Gelelim Gaming Kent'e. Şimdi burada öncelikli olarak... Ee, bir detay daha var. Bilgisayara çıkmıyormuş büyük ihtimalle. Ne ipek yazıp duruyorsunuz ya? Ne oldu? Ben anlamadım ya. Niye chat sürekli ipek yazıp duruyor arkadaşlar? İpek kim? İğrenç dediği için de tamam. Vallahi PC çıkarma olayı kötü. Vallahi Johnny PC'ye çıkmıyor muhtemelen. Ama belli de olmaz ya. Belki kararlarını değiştirirler. Vallahi PlayStation çıkarsa ben de PlayStation'da var. Ne yapayım artık PlayStation'dan oynarız. Zaten Türkçe yamadan artık umudumu kestim. Türkçe falan yok yani öyle bir şey. Değil mi yani Türkçe falan yok artık. Ondan umudumuzu keselim. Türkçede desteğimiz yok. Keşke PlayStation'da olsa ya. Uf. Ne bi bizim çektiğimiz ya. Rahat rahat oynamak istiyorum oyunu ya. Ya sonra onları açamam. Vallahi ya rahat rahat oynamak istiyorum ya. PlayStation'da yama yapma şansın da yok. Artık kendimiz mi çevireceğiz yani? Bu ne?